Yeni koronavirüs yani Covid on dokuz solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür. İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde solunum yolu belirtileri gösteren bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkmış, daha sonra tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Koronavirüs nasıl bulaşır? Hasta kişilerin öksürmesi, hapşırması yoluyla ortaya çıkan damlacıkların diğer bireyler tarafından solunum yoluyla alınmasıyla bulaşır. Ayrıca bu damlacıkların temas ettiği yüzeylere diğer insanların elleriyle temas etmesi sonucu ellerini ağız, göz, buruna değdirmesi sonucunda virüs bulaşabilir. Koronavirüs belirtileri hafif veya şiddetli olarak seyredebilir. Öksürük, halsizlik, ateş gibi belirtilerin yanı sıra şiddetli vakalarda nefes darlığı, zatürre, böbrek yetmezliği, ölüm gelişebilir. Koronavirüs riskine karşı on dört kurala uyalım. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından dönüşte ilk on dört günü evinizde geçirin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Kapı kolları, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi altmış veya doksan derecede normal deterjanla yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.